Bak nasıl bak, zıplıyor bak.
Yatırdım.
Bak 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 burada.
Yatırdım yatırdım dur.
Each other, communicate in a joyful harmony. Şimdi bu UFO benim gözlemlediğim bir olay. Ben bunu gördüm, bunun fotoğrafını çekmeyeyim mi? Yani
<laughs> Aynı anda gidiyoruz beyler, aynı anda gidiyoruz hadi.
sometimes I'm dreaming of a I say
Aa, bunlara hiçbir şey değmez bu arada amına. <laughs>
imagine all the people dancing and touching each other, communicate in a joyful harmony.
Ay gülesim yoktu ya.
O PK mı açtı?
Şimdi bu UFO benim gözlemlediğim bir olay.
Aa amına koydum.
Ben bunu gördüm, bunun fotoğrafını çekmeyeyim mi? Yani neyini anlatayım ya?
Kim? Oğlum ben karakter değiştirdim ama PK açtı.
Resimdir yani.
Her şeyi.
Kalkın kalkın ölün, kalkın kalkın ölün. Hiç problem değil arkadaşlar. Kalkın kalkın ölün.
Bırak bırak vursunlar.
Bu halımızdaysa otantik desenler
Birazdan yiyecekler şeyleri zaten.
Düştü düştü.
orada.
Eksik armaya düştü.
Are you
Düştü zaten.
İlkay da İlkay da İlkay da İlkay da İlkay da.
interested in space, star, UFO, photos, UFO?
Anaçası çok iyi şey oynar. Haşhaş oynar.
Interesting. Şimdi bize iki tane öküz lazım. Al
Öldü ama.
He, haşa şeyi öldü.
çevir onu. Fıldıklı hurmalar götünü tırmalar.
Ve
Hadi al çevir. Ne oldu?
Ben de diğerini patlattım şeyle amına koyayım.
Uyudunuz kaldınız mı? This one is also flying.
Gel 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 gel.
Be careful. What do you think?
Daha açık değilmiş.
PK kapandı oğlum ya.
Bu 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 bu. Al bu haşhaş, al bu haşhaş, al bu haşhaş.
Tam yere düşürdü.
UFO gören masum köylü.
<laughs> Aynı anda gidiyoruz beyler, aynı anda gidiyoruz hadi. Aa, bunlara hiçbir şey değmez bu arada amına. <laughs>